Basın platformu olarak üniversitede yapılan bilimsel çalışmaları yerinde görmüş olduk. E, neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle basın platform başkanımıza, Çanakkale İl temsilcimize ve bütün hem yönetim hem de üyelerimize teşekkür ediyoruz. Orada ağırlamış olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyduk ki üniversitemizin eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı noktalarında yaptığımız faaliyetlerin tabii süre kısıtlıydı. Bizim için en anlamlı olanları sizinle paylaşmaya çalıştık. E, tabii basın hem yerel hem ulusal basın gerçekten önemli. Çünkü yaptığımız e, katma değerli işleri sizin süzgeçinizden geçirip özellikle e, nihai yararlanıcılara, halkımıza e, hem ulusal hem de uluslararası ölçekte e, ulaşmasını sağlıyorsunuz. Çok olumlu e, geri dönüşler aldık sizlerden. Umuyorum ki önümüzdeki günlerde on yedi on sekiz Şubat'taki kariyer fuarında da e, sizinle birlikte bu kabiliyetlerimizi sergiliyor olmak bizim için çok çok anlamlı olacak. Tekrar teşekkür ediyorum.